Merhabalar arkadaşlar. En son çektiğim videolara şu tarz yorumlar var. O yüzden de bu videoyu çekiyorum. İşte bu kadar param var, bu kadar bütçem var. Yatırım yap gayrimenkul daire alamıyorum. Ne yapmam gerekiyor gibi. O yüzden bu videoyu çekiyorum. Evet, haklısınız. Enflasyondan karşı korumak istiyorsunuz kendinizi ve enflasyonun hatta üzerine çıkabilecek tek yatırım aracı gayrimenkul. Ama illa alacağınız yerlerde bir gayrimenkul olmak zorunda değil. Başka yatırımlar da var. Hani biz bunu tabii bilemezsiniz ama araştırın. Biz yapıyoruz, yatırımcılarımıza yaptırıyoruz. Kira geliri olan yerler var. E, tabii ki bugün bir paranız bir birim diyelim, e, bir birimde gayrimenkul olsun diyelim örnek olarak. Gayrimenkul seneye on birim oluyor, paranız iki birim oluyor. Arada sekiz birim bir fark oluyor. Makas iyice açılıyor. Bugün zorken yarın imkansızlaşıyor. Bu yüzden e, bu tarz yatırımlar yapmalısınız. Yani bir şeye bir şeyim yetmiyorsa, elimdeki bütçe, ne bileyim sermaye, ben ortaklıklar da kuruyorum. Tanıyayım tanımayayım yani bu şekilde. Tabii ki bunların hepsinin resmiyeti var, ne bileyim tapusu var, bir şeyi var. Bu tarz yatırımlarda da bunu da araştırın. Yani illa alacağınız yerlerde bir şey yoksa küsmeyin. Elinizdeki parayla da nakitte beklemeyin, iyice eriyecek. Aradaki makas açılacak ve e, hayalinize iyice uzaklaşmış olacaksınız.